Aras Kaçak Peşinden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle muazzam paçalı bir dönek. İnşallah yakalayabilirsek çok güzel olur. Yere de bakıyor, gidebilir. İndirebilirsek mükemmel olur. İnecek gibi de duruyor. İnşallah iner de. Bayağıdır da çıkmamışım çatıya. Bu da sürpriz oldu. Enfes ötesi bir rengi var. Çok da güzel. İnşallah yakalayabiliriz. İbo da yok. Abim de yok. Ben tekim. Hem yemle hem indir hem yakala, biliyorsunuz ne zor. Geçen gün de bir takım dönek indirdim. Kara galaça. Takım indirdim yani. Çekmek nasip olmadı onları. Ama bunu inşallah yakalarsak güzel olacak. Gel kızım gel. Gel kızım gel. İnecek gibi duruyor arkadaşlar. İnerse güzel olur. Uçup giderse biraz kötü olur. Tabi buraya kadar indirip yakalayamamak ayrı bir şey. İsim markalı arkadaşlar. Gel. Şunu bir kıvıldatırsam var ya. Evet, şunu şuraya böyle bir sabitleyebilmem gerekiyor ki bunu böyle kadraja alayım. Böyle dursun. Aa, filemiz düştü arkadaşlar. Evet, kuşlarımız da güzel. Hadi kızım, hadi gel. Hadi gel. Arkadaşlar kuş biraz da ayık bu arada. Anladınız mı? Yemi üstüne attığımda yeme vurmuyor yani kendine. Belli yer arıyor kuş. Hadi kızım gel. Hadi kızım, hadi bizi uğraştırma hadi. Hadi kızım gel. İnecek gibi duruyor arkadaşlar. Hadi oğlum, kuşları doyurduk ya. Kuşun rengine bakın arkadaşlar. Mükemmel ötesi ya. Hadi oğlum hadi ya.
Oğlum yere in yere Kamil. Evet arkadaşlar, bu kadar uzun uğraştan sonra yere inmese üzülürüm yani. Hadi kızım, hadi. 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 Hadi lan. Kuşları doyurduk ya. Ne inat bir kuş çıktın, yeme de gelmiyorsun. Gel kızım gel. Bir hamle yapıp almam lazım. Yere bakıyor ama inmiyor. Biraz yeme vursa. Hemen aykıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bizim kuşlar da cin gibi zaten. Yeme öyle. Zorla uca getirdik, geri arkaya gidiyor arkadaş. Böyle bir şey yok. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Hoppala. Evet arkadaşlar, yere indirdik. Yerde şu an. Bir rahatlatalım onu. Kümese deneyelim bir. Evet arkadaşlar, kuşu indirdik yere. Muazzam güzel bir dönekmiş ha. Sarı gözlü, isim markalı. Hayır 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 hayır.
As maşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir dönek aldık. Renk mek muazzam, isim markalı. Tabii markasını burada okumak ayıp olur. Çünkü önüne gelen benim, o benim deyip duruyor. Yine eğer yakalarsam ekleme yaparım videoya. Allah'a emanet olun. Başka bir kaçaklarda gözükmek üzere. İbo, ben yaparsam ailesini yaparım İbo.